Pestisitsiz bir gıda ya da ne bileyim üretim mümkün değil gibi.
Şu an için evet. Tabii iyi tarım uygulamaları var. Bu yine aslında sınıfsal bir durum. Aslında iyi tarım uygulamaları tabii tüm dünyanın içinde bulunduğu sistem nedeniyle daha çok maliyetli.
Ürünler pahalı oluyor.
Pestisitler, tabii pestisitler ve plastikler maliyet düşürür. Ama insan sağlığına da ikisi çok büyük zarar verir. Doğayı zehirlersiniz. Doğa da bu zehirleri size tekrar geri gönderir.
Dolayısıyla aslında yine parası olanın sağlıklı kaldığı, kalabildiği, sağlıklı ürünlere ulaşabildiği, parası olmayanların da bu zehirli ürünlere maruz kaldığı bir dünyadan söz ediyoruz.
Evet, tabii burada aslında bu para meselesi sadece pestisitler için geçerli değil. Gıda güvenliğinin tamamında, tabii pestisiti gıda güvenliğinden ayırmıyoruz ama gıda güvenliğinin tamamında var. Mesela biz gıda güvenliği için tüketici bilincini çok önemseriz. Etiket okumak çok önemlidir. Çünkü Türkiye'de özellikle Avrupa Birliği uyum süreci nedeniyle kanunlar gerçekten iyi. Ama hep olduğu gibi uygulama, denetim ve sonrasındaki cezalar konusunda yeterli olmadığı için hala gıda ile ilgili sıkıntılarımız var. Mesela evet, tüketici bilinçli olmalı, gidip etiketi okumalı ama parası yoksa, özellikle yoksulluğun giderek derinleştiği bizim ülkemizde güvenli gıdayı alması mümkün değil ki.